Evet, kara çaydanlığımız yine kaynattık. Kahvaltımız şöyle. Evet, doğada kuş sesleriyle beraber duyuyorsunuz.
Canlı. Canlı yayın.
Yok, canlı değil. Atarız.
Balığı da göster.
Şöyle doğaya gör, gördüğünüz gibi. Evet, kuş sesleri arasında. Güzelliğe bakın. Şu güzelliğe.
Balığı da göstereceğim.
Nerede balık? Heh. Dörtte bir yaptık. Kahvaltı yapıyoruz. Şu anda.
İki saat sonra balık festivali vardı.
Evet, iki saat sonra da balık festivali yaparız artık. Gördüğünüz gibi. Temizledim, pakladım.
Yarım kilo var herhalde. <clears throat>
Garanti. Tuzladım. Eh, birkaç tane daha tuttuk mu? Ona.
Kesin yangın var bir yerde.
Bilmiyorum ki valla. Ambulans mıdır? Vay vay bak.
Ambulans bu kadar bağırmaz. Yollar boş.
Bağırttırıyor ama. Hı?
Yollar boş diyorum. O kadar bağırmaz abi.
Vallahi dursun te burada. Yanımızda alırız. Çay da çay olmuş ha.
Övünmek gibi olmasa çayı ben yaptım.
Evet. Dayım yaptı doğru.
Övünmek gibi olmasa çayı ben yaptım.
Tabii. Şimdilik bu kadar.